Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde HTML Injection yapısını inceleyeceğiz, zafiyetini inceleyeceğiz. HTML Injection, veri giriş alanlarına yazılan değerlerin sunucu tarafından yorumlandıktan sonra tekrar aynı şekilde ekrana basılmasıyla oluşan zafiyettir. Bu zafiyette istemci tarafından girilen HTML kodları ayıklanmadığı için ekranda sadece istemci tabanlı veya kalıcı etki yapabilir. Yani bizim girdiğimiz değerler sunucu tarafından herhangi bir kontrole uğratılmadan tekrar aynı şekilde ekrana basıyorsa o zaman biz girdiğimiz HTML formatındaki değerleri de ekranda görebiliriz. Bunun için de ilk önce bu web sitesi üzerinde arkadaşlar, bu da OWASP WebBroken sunucusunun üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla biz burada yapacağımız işlemler ilk önce gerçekten de girilen değerleri ekrana aynı şekilde basılıp basılmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Görüldüğü gibi bizim girdiğimiz değerler ekrana basıldı. Peki biz buraya HTML formatında bir değerler girersek acaba bizim girdiğimiz değerleri de aynı şekilde ekrana basacak mı? Burada görüldüğü gibi bizim girdiğimiz değerleri aynı şekilde ekrana bastı ancak tarayıcı bunu HTML formatta yorumladığı için de bizim yazdığımız değerler HTML formatında olmasına rağmen tarayıcı bunu okudu ve yorumladı. Yorumladıktan sonra da HTML formatında bizim önümüze getirdi. Dolayısıyla bizim girdiğimiz bu yapı içerisinde HTML Injection saldırısı gerçekleştirilebilir. Peki sadece H1 fonksiyonu ile ilgili bir şeyler yazmak yeterli mi? Hayır, bu saldırının derinliğine bağlı olarak değişebilir. Örnek olarak şurada biz bir tane resim ekliyoruz ve bu resim içerisinde de resmin üzerine geldiği zaman da arkadaşlar on mouse over seçeneğiyle de bir tane alert çıkartıp kullanıcının o an bulunduğu cookie bilgisini ekranda göstermeye çalışacağız. Burada go dediğimiz zaman veri buraya geliyor arkadaşlar. Üzerine geldiğimiz zaman resmin görüldüğü gibi şu an kullandığımız sitenin cookie bilgilerini ekrana bastı. İstenirse bu saldırganın istediği sayfaya da yönlendirilebilirdi. Bu yapılan saldırının derinliğine bağlı olarak da HTML Injection saldırısı arttırılabilir. Bu sadece istemci tarafından gerçekleştiği için sadece bu sayfayı gören insan bu zafiyetten etkilenecek. Peki başka bir yapısı HTML Injection Storage yapısında bizim girdiğimiz değerler arkadaşlar veri tabanına kaydediliyorsa o zaman burada da görüldüğü gibi girilen değerler normal değer, bu da HTML formatındaki değer. Biz buraya bir değer girdik. Bu değer ne yaptı? Eklendi. HTML formatında bir değer girdiğimiz zaman arkadaşlar Bu da en sona gelelim. Görüldüğü gibi buraya HTML formatında eklendi. Bu sefer ne oluyor? Bu siteyi ziyaret eden herkes bu açıktan etkilenecek demek. Mesela daha önceden eklenen gene bizim oluşturduğumuz resmin üzerine geldiğimiz zaman görüldüğü gibi bir tane alert oluşturdu. Peki biz bu işlemi daha farklı nasıl hale getirebiliriz? Mesela login form alanları eklenebilir arkadaşlar buraya. Bu işlemin derinliğine bağlı olarak da ne yapabilir? Artabilir. Login alanı getirilebilir. Bir pop-up alanı getirilebilir ve burada da ne yapılabilir? İlgili kullanıcıdan bilgiler alınıp sunucuya yollanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim yazdığımız HTML kodları database üzerinde kalıcı bulunduğu durumda o siteyi ziyaret eden herkes bu açıktan da etkilenecektir. Mesela burada oluşturmuş olduğumuz bir tane form alanı mevcut. Veya daha farklı bir şey yapabilirler arkadaşlar. Buraya bir tane backdoor da oluşturulabilir ve ne yapılabilir? Bu siteyi ziyaret eden herkesin bağlantı bilgisi saldırgan tarafından görülebilir. Mesela bizim Kali IP'sini yazalım ve 444. portu dinlemeye alalım arkadaşlar. Buraya 00'lık boyutta bir tane iframe yerleştirmiş olacağız. Şu an en sona eklenmiş olması lazım ama biz şu an sıfır boyutunda olduğu için herhangi bir şey göremiyoruz. Biz şu an Kali makinesinde olduğumuz için tekrar bir tane komut satırından sayfayı ziyaret edildiği zaman ilgili ziyaretçinin bilgilerini en azından görmeye çalışalım. Portu takibe aldığımız zaman arkadaşlar sayfayı yenilediğimizde bu sayfa içerisinde bu sayfanın isteği burada göründü arkadaşlar. Burada user agent bilgisini biz rahat bir şekilde görebiliyoruz. Referer sayfasını görebiliyoruz. Burada da ne yaptık arkadaşlar? İlgili sayfaya bir tane dinleyici yerleştirmiş olduk. Bu da saldırının derinliğini artma noktasında önemli bir şey. İstenirse buraya WIF uygulaması için JavaScript kodları da eklenebilir. Böylece ne olur arkadaşlar? JavaScript kodlarıyla istenirse ilgili kişinin de klavyesi dinlenebilir.